Şimdi öteki taraftan diyoruz ki efendim kainatın her yerinde çekim gücü aynıdır. Ha, bu bir varsayımdır, bilmiyoruz. Bu varsayımı yapıyoruz, ondan sonra bunu kontrol etmeye çalışıyoruz. Acaba hangi gözlemleri yapabiliriz ki bunun yanlış olduğunu görebilelim? Neden yanlış olduğunu görebilelim? Çünkü doğru olduğunu gördün bir yerde. Öteki tarafta da doğru mu bilmiyorsun. Şimdi bu David Hume'un kuğularına geldik. Bütün kuğular beyazdır. İyi güzel. Bu varsayım ne kadara kadar geçerlidir?
Aynen öyle.
Birisi siyah kuğuyu bulana kadar Avustralya'da da bulundu malum halin.
Bir tane siyah bulana kadar.
<laughs> Hatta geçenlerde keşfettim Ankara'da, Ankara yok, Konya'daki Kültür Parkı'nda siyah kuğular var.
Kun çöktü.
Kim getirmişse. <laughs>
<laughs>
Şimdi dolayısıyla genel bir önerim yaptığın zaman bu genel önerimi doğrulamakla bir yere varamıyorsun. Çünkü sonsuz miktarda gözlem yapman lazım. O mümkün değil. Ama bu öneriye ters tek bir gözlem yaparsan diyorsun ki o öneri doğru değil. En azından bunu biliyorsun. Dolayısıyla bizim gerçeğe yaklaşmamız tabii Popper'in dediği.
Bu Popper'in yanlışlanabilirlik ilkesi oluyor, değil mi?
Ama yani bunu Popper demeden önce mesela James Hutton söylemiş.
Tabii belli bir sezgimiz vardı buna yönelik. Belli bir anlayış.
Tabii ama James Hutton açık açık diyor o Principles of Knowledge kitabında "We know something by knowing what it is not" diyor.
Hmm.
Yani çok çok ilginç yani.
Tersinden. Hmm.